Bütün gece aynı yatakta mı uyudunuz?
Sabaha kadar.
Yasemin sen delisin, vallahi billahi delisin. Ya birisi görseydi, ya birden baban geliverseydi nasıl izah edecektin?
Bunları düşünmedim bile. Sadece o anın tadını çıkardım. En imkansız hayalim gerçek oluyordu. O da beni seviyor Lale. O da beni seviyor. İnanamıyorum Lale, beni seviyor.
Düşünmek için ne kadar zamanın var?
Bilmiyorum. Çok acelem olduğunu sanmıyorum. Yine de bir başvekili fazla bekletemem. Ayıp olur.
Başka ne yaptın İstanbul'da?
Birkaç kitapçı dolaştım. Sonra merkezde oturdum. Bu kadar.
Sende bir gariplik var bugün.
Sahi mi? Nasıl yani?
Bilmem. Sıkıntılı gibisin. Benden sakladığın bir şey yok değil mi?
Ne olabilir Mişel?
Evlilikte kafan karışmış olabilir. Aramızda konuşabiliriz.
Haklısın. Ama şimdi eve gitmem lazım. Halam bu akşam Ankara'ya gidiyor. Ayrıca başvekilin iş teklifini onlara anlatmam gerekiyor. Ama sonra buraya gelirim. O zaman konuşuruz. Tamam mı?
Tamam.
Boş sütunlar görmek istemiyoruz. Basın hürriyeti olmayan bir ülkede habercilik yapılamaz. Basına hürriyet istiyoruz.
İyi günler başvekilim.
Güle güle başvekilim.
Önce tutukladıklarınızı bırakın.
Basına hürriyet istiyoruz.
O gazetecileri özgür bırakın.
Basına hürriyet istiyoruz. Hür fikirler, hür kalemler istiyoruz. Basın hürriyeti engellenemez. Tutuklanan gazetecileri serbest bırakın.
Hürriyeti istiyoruz.
Basın hürriyetine zincir vuramazsınız. Gazetecileri serbest bırakın.
Önce tutukladıklarınızı bırakın.
Baskıyla bir yere varamazsınız. Basın hürriyeti istiyoruz. Hür fikirler, hür kalemler istiyoruz. Domates var, patlıcan var, soğan var. Domates, zerzevatçı geldi. Soğan.
Buyurun bakalım.
Teşekkür ederim Şükrü amca.
Bereket versin.
Buyurun efendim. Artık çilekli kalmamış, ben de vanilyalı aldım.
Tamam, harika.
Yürüyelim mi biraz?
Hı hı.
Patlıcan var, domates var, soğan var.
Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Değişik fikirdeki gençleri yanına alarak muhalefeti zayıflatmaya mı çalışıyor?
Belki de kendisini müdafaa edecek genç bir kadro kurma çabasında. Adamın en ufak bir tenkide tahammülü yok.
Bana pek öyle gelmedi. Sanki şakşakçılardan bıkmış, usanmış gibi. Yanında doğru düzgün fikir belirten insanlara ihtiyacı var.
Fazla iyi niyetlisin.
Atatürk de görüşleri farklı olduğu halde onu yanına almamış mıydı? Hem benimle müşterek pazar ve Sento mevzularında çalışmak istediğini belirtti.
Ne fark eder ki?
Nasıl yani?
İçeride ya da dışarıda Menderes'in politikasını savunmanın bir farkı var mı ki? Başvekilimizin ağzının çok iyi laf yaptığı oğlumuzu etkilemesinden belli.
Hı hı.
Sadece haksızlık yapmak istemiyorum baba.
Ay çeneye daldık, ben vapuru kaçırmak üzereyim. Hadi abi görüşürüz.
Seni yolcu edeyim hala.
Teşekkür ederim. Mendilini alıyorum, yıkayıp geri veririm.
Yo, hiç lüzum yok. Sende kalabilir.
Olmaz, yıkar getiririm.
Yasemin,
Hı.
oturalım mı?
Hı hı.
Evet. Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu. Çok zor bir konu benim için bu. Ne olduğunu tahmin ediyor musun? Geçen gün aşkla ilgili söylediklerinden sonra ben hemen konuşmayı düşündüm ama... Yasemin, ben de tıpkı senin gibi düşünüyorum. Hatta bunu geçen gün Ahmet'e de söyledim. Ben o defterin sana ait olduğunu biliyorum Yasemin.
Bildiğini tahmin etmiştim.
Hatta konu edilen kişiyi de biliyorum desem.
Bunu da tahmin etmiştim. Aslında bu kadar şahsi mevzuları aranızda konuşmanızdan rahatsız olduğumu söylemem lazım. Ama sizi suçlayamam. Ben de her şeyimi Lale'yle paylaşıyorum çünkü. Neredeyse kadere inanacağım. Düşünsene, hatıra defterimi düşürüyorum, Michel buluyor. Dayanamayıp okuyor. Sonra Ahmet'in eline geçiyor. Aslında parti gecesi çok utanmıştım. Çırılçıplak kalmışım gibi hissetmiştim. Bir manada da öyle oldu zaten. Ama netice bu olacak deselerdi kızmazdım en azından.
Şimdi o kadar mutluyum ki sanki bulutların üstünde uçuyorum. Çünkü Ahmet de beni seviyor. <laughs> Ama sen zaten biliyorsun. Ne zamandır biliyorsun?
Çok yeni. Çok yeni.
Bana kızgın mısın? Kötü bir şey mi yaptım?
Yo, neden ki?
Bilmiyorum. Sanki bu sebeple bana nasihat etmek istiyorsun gibi gelmişti.
Yok, hayır. Ne münasebet.
Yani Ahmet Michel'le evlenmek üzere filan. Ben aralarına girmiş gibi oldum.
Yok, hayır. Aşk için her şey yapılır.
Sadece sırrımızı bildiğini söylemek istedin o zaman. Yoksa Bristol mevzunu da mı biliyorsun? Bir de Lale biliyor. Şimdilik kimseye bahsetmememiz lazım. Hı hı.
Yasemin, dönelim mi artık? Hava kararmaya başladı.
Dönelim.
Yalnız kalmak istiyorum Teo.
Birkaç yere baktım. Son anda aklıma burası geldi.
Defterdeki kişi ben değilmişim. Allah'tan ona aşkımı itiraf etmemişim. Tam da söylemek üzereydim. Gerçi ne fark eder ki şimdi? Rezil olmanın nesi kötü Teo? Ha, artık hiçbir şeyin bir önemi yok. Benim için nasıl olsa.
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış.
Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki?
Ahmet.
Ahmet mi? E ama o evleniyor zaten. Bu aşkın sonunda üsten Necdet.
Hayır öyle değilmiş. Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile. Galiba bu lanet olası sis onların işine yaradı.
Az önce Lale aradı. Seni merak etmişler.
Bulamadığını söylersin.
Hadi kalk Necdet. Hasan amcayı bilirsin. Kendisi kalkar, bütün adayı dolaşır, seni bulur.
Bulur evet.
Ya.
Bulur.
Hadi. Hadi kalk. Hadi.
Hop şş, tamam.
Hadi.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.